Cambridge IELTS 13 Test 3 ilk pasajla birlikteyiz. Her zamanki gibi videodan verim almak için tavsiyem öncelikle testi çözmüş olmanız, sonra da birlikte cevapları incelememiz. Hem cevapların nerede geçtiğine birlikte bakıp hem de anahtar kelimeler üzerinden bir çalışma yapmak. İlk pasajımız coconut, Hindistan cevizi ile ilgili bir metin. İlk soru tarzımızda boşluk doldurma. Tabii bütün readinglerde aslında özellikle şunu vurguluyorum. Reading'in en önemli yeri neresidir hocam derseniz sorudur arkadaşlar. Çünkü soru bizden spesifik bir bilgiyi metnin içinden bulmamızı istiyor. Ben metnin içinden o bilgiye ulaşabilmek için öncelikle sorunun benden ne istediğine odaklanmam lazım. Hemen bir bakıyorum. Üç parçalı bir soru. İşte öncelikle bölüm, tanım ve kullanım alanını vermiş. Ve soru bizden hep kullanım alanı ile ilgili bir kelimelik metinden, ben bunlara cımbız soruları diyorum. Metnin içinden cımbızla tek tek cevapları çekeceğiz. Öncelikle trunk gövde demek. Şimdi bazen öğrencilerim reading çözdüklerinde birlikte cevabı konuşurken mesela diyorum ki trunk ne demek? Bilmiyorum hocam diyor. Şimdi evet, bazen bilmek gerekmeyebilir ama özellikle sınava hazırlık sürecindeyseniz tavsiyem yani sadece bir testin cevaplarını bulmak üzere bir çalışma yapmayın. Biraz da böyle merakla okuyun. Yani bu ne demek? Yani trunk acaba hangi parçası oluyor? Örneğin gövdesi demek. Mesela çözmüş olan arkadaşlar acaba buna baktılar mı çözerken? İşte gövdesi 30 metreye kadar ve nerede kullanılıyor? Bu evlerde kereste olarak kullanılıyor ve bir şey yapımında kullanılıyor. Hemen gidiyorum. Nerede acaba gövdesinden bahsediyor? Bakın ikinci paragrafta başladı. İşte 30 metreye kadar dedi. Bana bir ipucu verdi. Bu önemli bir kereste kaynağıdır evi inşa etmek için. Bu ipucu da var. Ve giderek artan bir kullanımı var. Nerede? In the furniture construction industry. Şimdi 3 tane kelime var ama soru benden sadece bir kelimeyi seçmemi istediği için mobilya kullanımında furniture yazdık. Şimdi artık sorular çoğunlukla aşağıya doğru inecek. Yapraklarından bahsetmiş. 6 metreye kadar uzuyor. Genellikle fırça yapımında kullanılıyor demiş. Çiçeklerinden bahsetmiş. Gövdenin en üstünde. Bu çiçekler bize Öz, sap mesela sağlıyor. Bir içecek olarak kullanılabiliyor ve de bir şeyin kaynağı. Şimdi mesela stems provide sap used as a drink. Şimdi bunlar benim en büyük ipuçlarım. Ben bunları bulduğum an devamında da source of deyip cevabını bulacağız. Hemen geldik bakın. The flower stems may be tapped for their sap. Bu özleri için bir içecek üretmek için özlerinden bu çiçek kökleri kullanılıyor ve bu öz kaynatılarak şeker, bir tür şeker elde etmek için kullanılıyor. Yiyeceklerde kullanılmak için. Dolayısıyla ne kaynağı olarak kullanılıyor bu sap? Sugar. Şeker. Sonra bunun Hindistan cevizinin meyvesine geldi. Dış katmanı, middle layer, iç katmanı. Bu ne için kullanılıyor iç katmanı? Hemen indik. Dedi ki bakın middle layer produces coconut fiber. Buna coir deniliyormuş iki virgül arasına verdiği için. Pek çok kullanımı var ama özellikle rope, ip yapımında kullanılıyor. Dolayısıyla halat gibi de diyebiliriz. Used for ropes. İndik hemen. İç katmanı acaba ne için kullanılıyor? Inner layer, shell, kabuk kısmı. Geldik. An important product obtained from the shell, zaten bakın burada da vermiş, is charcoal. Charcoal kömür olarak da kullanılıyor ama evet, burada kömür olarak kullanılmış. Kara kalem anlamı da var burada ama which is widely used, pek çok endüstride kullanılıyor. Aynı zamanda da evlerde de yakıt olarak kullanılıyor demiş. Dolayısıyla dörde de charcoal dedik. Şimdi devam ettik. Yarısı da şunun için kullanılıyor demiş. Bakın when broken in half, when halved, the shells are also used as bowls. Kase olarak da Asya'nın pek çok bölümünde kullanılıyor. 5'e de dolayısıyla burada halved demiş. Broken in half direkt vermiş. Geldik Hindistan cevizi suyuna, bir içecek olarak kullanılıyor. Bir de diğer bitkiler için bir şey kaynağı olarak kullanılıyormuş. Hemen bakın which is enjoyed as a drink. Ha, bakın bir üst cümlem. Demek ki bunun devamına gelecek. Fakat aynı zamanda da hormon sağlıyor. Which encourage other plants to grow. Diğer bitkilerin büyümesini sağlayan bir hormon sağlıyor. O yüzden buraya da hormones yazdık. Devam ettik. Coconut flesh. Acaba bu ne için kullanılıyor?
Yemeklerde yağ ve süt olarak kullanılıyor. Bir şey de daha kullanılıyormuş. Dried coconut flesh, kopra adı veriliyor buna da. Yağ ve süt yapımında kullanılıyor. Which are widely used in cooking in different parts of the world. As well as dünyanın pek çok yerinde pişirme yemeklerde kullanılıyor. Aynı zamanda da cosmetics'te kullanılıyor. Gliserine geldik. Bir şeyin maddesi. Hemen devam ettik. Burası çok ilginç bakın. Diyor ki bu Hindistan cevizi yağının bir türevi gliserin. Çok stratejik bir önemi var. Alfred Nobel bunu dünyaya nitrogliserin bazlı bir icatla tanıttı. Dinamit. Yani dinamit yapımında da bu Hindistan cevizi yağı kullanılıyor. Aslında başta söylediğim şey biraz buydu. Yani reading'i çözerken bütün amacınız şu boşluğa hangi kelime gelecek olmasın. O cümle ne diyor? Metin ne anlatıyor? O cümlenin o kelimenin etrafındaki, cevabın etrafındaki kelimelerden nasıl bir anlam oluşuyor? Biraz ona bakmamız lazım. İkinci soru tarzımızda true, false, not given. Bakın daha önceki derslerimi takip eden arkadaşlar görmüşlerdir. Ben böyle farklı renklerle cevapların ve soru tarzlarının yerlerini işaretliyorum. Hiç sekmiyor. Çok nadirdir bu dengenin bozulması. İlk 8 soru bakın sarıyla işaretlediklerim ikinci sayfanın başına kadar geldi. Şimdi 9'dan 13'e kadar olan kısımda tık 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 aşağıya doğru inecek bakın. Yani resmen metin soru tarzına göre parselleniyor arkadaşlar. O yüzden düzenli soru çözerseniz bu videolarımı da izleyip o cevapların geçtikleri yerleri gördükçe aslında cevapların rastgele yerleştirilmediğini, bu reading'i hazırlayan kişilerin mantıklarını daha iyi anlamış olursunuz. Hemen bakalım. 9. Bu Hindistan cevizinin gelişmesi için gölgeye ihtiyacı var demiş. Fakat metin bize diyor ki gerçekten de çölde çok çok fazla tropikal güneşe maruz kalıyor. Exposed to the full glare of the tropical sun. Yani dolayısıyla bir gölgeye değil tam tersi tropikal güneşe ihtiyacı var. Dolayısıyla 9'a false dedik. 10. Coconutlar, Hindistan cevizleri muhtemelen Asya'ya 18. yüzyılda Amerika'dan geldi diyor. Okuyorum hemen. 16. yüzyılda, bakın hemen verdim. İnsan göçleri şunu gösteriyor ki Arap tüccarlar ve Avrupalı gemiciler muhtemelen coconutları South ve Southeast Asya'dan Afrika'ya, oradan da Amerika'ya getirdi. Dolayısıyla ona false dedik. Transported yerine burada moved from kullandı. Likely yerine probably kullandı. Hani daha önceki derslerimde de bu tür kelimeleri böyle bir defteriniz, bir uygulamanız olsun, oraya yazın diyordum. Burada da likely, probably, moved from, transported. 11. Amerika'nın batı yakasında bulunan Hindistan cevizleri doğu yakasında bulunan Hindistan cevizlerinden farklı bir tür diyor ama burada öyle bir bilgi yok elimizde. Yani coconutların kökeninin Batı Amerika'nın batı kıyısında olduğuna dair bir keşif olduğunu söylüyor ama türle alakalı bir şey söylemiyor. 12. Asya'da bulunan bütün Hindistan cevizleri ekilen türlerdir diyor. Ve baktığımızda da Asya'da there is a large degree of coconut diversity, çok farklı Hindistan cevizi çeşitliliği vardır İnsan kullanımında, but there are no relatives growing in the wild. Yani kendi kendine yetişen, vahşi ortamda yetişen yok. Hepsi cultivated dediği, cultivate ehlileştirilmiş, insan tarafından dikilmiş anlamında. Dolayısıyla buna true diyoruz. Aslında çok dikkatli çözülmesi gereken bir soru. No relatives growing in the wild'dan ha demek ki bunlar cultivated, yani ekiliyor bunlar diye anlıyoruz. O yüzden 12'ye true dedik. 13'te Amerika'da ve Pasifik'te bu Hindistan cevizleri farklı şekillerde ekiliyor demiş. Ama yine burada böyle bir bilgi, nasıl ekildiğine dair farklı mı ekiliyor, böyle bir bilgi yok elimizde. O yüzden eğer bize verilen cümleyle ilgili olumlu ya da olumsuz bir ifade yoksa metnin içinde hiç kendimiz yorum katmadan onlara not given diyeceğiz. Evet, ilk pasajımızı bitirmiş olduk. İkinci pasajla ilgili videomuzda görüşmek üzere.